Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar iki bin yirmi üçe saatler kaldı. Biz de sizlerle yeni yıl temalı sorular paylaşalım istedik. Bu birkaç gün içerisinde bu tip sorular göreceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Kolay bir soruyla başlayalım dedik. bir bölü x artı iki bin yirmi iki eşittir iki bin yirmi iki ise bir bölü x artı iki bin yirmi üç iki bin yirmi üç müdür? Bakalım, gelin hep birlikte görelim. Arkadaşlar rasyonel bir eşitlik varsa burada, burada arkadaşlar paydayla sonucun yerini değiştirebiliriz. Bu bölme işlemindeki bölenle bölümün yerini değiştirmek gibi bir şey aslında. O halde ben x artı iki bin yirmi iki yerine bir bölü iki bin yirmi iki yazabilirim arkadaşlar. Yani bakın bu ifadeleri yer değiştirmiş olduk. Şimdi benden isteneni yerine yazayım burada. bir bölü x artı iki bin yirmi üç. Bunun değerini bulmam lazım şimdi. iki bin yirmi üç yerine iki bin yirmi iki artı bir yazayım ben. bir bölü x artı iki bin yirmi iki artı bir eşittir. Bakın burada karşıma ne çıktı? X artı iki bin yirmi iki. Onun da eşiti bir bölü iki bin yirmi iki idi. Yerine yazalım hemen. bir bölü bir bölü iki bin yirmi iki artı bir. Paydaları eşitleyelim. bir bölü bir bölü iki bin yirmi iki artı iki bin yirmi iki bölü iki bin yirmi iki eşittir arkadaşlar. bir bölü, şu bir güzel olmadı. bir bölü iki bin yirmi üç bölü iki bin yirmi iki oldu arkadaşlar. Burada bölme işleminde ne yapıyorduk? Bu paydadaki ifadeyi takla attırıyorduk. Yani sonuç iki bin yirmi iki bölü iki bin yirmi üç olarak bulunur. Evet, sonucumuz iki bin yirmi iki bölü iki bin yirmi üçmüş arkadaşlar. iki bin yirmi üçe hoş geldin demeden biz bu soruyu sizlerle paylaştık. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, yarına inşallah başka bir soruyla karşımıza çıkacağız. Ee, bakalım onu beğenecek misiniz? Şimdilik hoşça kalın diyelim. Görüşmek üzere.